Alman tatlısı, Alman balığı, Alman yarrağı.
Giriş nerede amına?
Ha?
Giriş yap dedim, giriş yap.
Ha. <laughs> Giriş yap bunu dedim.
Alman yarrağı, Alman götü.
Ben onu duymadım oğlum, giriş yapı.
İyi boş ver, sayılır o da sayılır, sayılır.
<laughs> Ben de listeliyorum ya amına koyayım.
İşler. <laughs> Ya, aynen öyle. Alman dal yarrağı. <laughs>
<laughs> Alman siki.
Alman götten. Yukarıda.
<laughs> Exciting.
Exciting ha? Ne exciting yarrak?
Deagle vereceğim bana.
Yok, ben bir şey almam ki.
Tamam.
Artık biz de Deagle'cıyız oğlum. Neverly'yiz.
Çok yol var nigga.
Sokmamam lazım.
Rush geliyor Emirhan bana.
<laughs> Amına koymamam lazım. Sokmamam lazım. Sokup da çıkarmamam lazım.
Orospu evladı taktiğiyle girdi bana.
Çok yol var <laughs> nigga, çok yol var. 36 vurmuş.
I'm give a fuck. I'm give a fuck.
<laughs> MG bak, aynen göre. Ben sikiş veriyorum. <laughs>
F basıyorum şu an, görmüyorsun değil mi sen?
Tabi normal.
Oyun yarram gibi.
Valorant'ta görüyoruz sanki.
Ben Valorant'ı savunmadım. Ne alaka amına koy.
Hayır, Valorant'cı olduğun için anladın mı?
Bu adam rush attı mı şimdi, duymadım ki amına koyayım.
Attıysa da biri telin üzerinde.
Allah yemin et.
Ha. Bir hit attım.
Nerede?
Burada.
Sik şunu. Ben bak kendimi baitliyorum orada.
<laughs> Yarram ben o sıra reload'dayım yalnız.
Git AKM'i al. Götüne sok sonra yanlamasına.
Nerede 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 nerede?
Üste.
Nasıl alayım, ona yetişmez ki.
Eleman aldı amcık.
Ya <laughs> söylesene amına.
Ya sence adam salak mı almayacak onu?
Ama AK atayım.
Atma istemiyorum.
<laughs> Öksürecektim ben, gülme girdi.
Sen blokla amına koyayım. Anca yaptığını. Ya aa!
<laughs> Ama yok öyle bir şey. Çok çok
Oğlum biri tepemde.
çok yol var nigga, çok yol var. Çok yol var nigga, çok yol var. Anlamam lazım. Götüne sokmam lazım.
Denesene duvardan. O yerde orospunun çocuğu.
Şu an yerde. <laughs>
Şu an yerde orospunun çocuğu.
Yarram onu 2 saat önce deneyecek.
Onun da elindeki silahtan var. Ceset sesi o. Hadi hanginin yarrağı kalın amına.
Benim yarrak daha kalın dayı. Ya nasıl yemiyorsun ya?
<laughs> Ya.
O neydi? Surprise motherfucker.
Oğlum 100 kere vurmuştum bunu ben ha.
Ya bir sıkmıyor ki salak amına.
Abi tane vur. Ya. Üf, ben onu odaklı bir şekilde 10 kere öldürürdüm ya. Sikko sikko hareketlere yapasım geldi. Anlamam lazım. <laughs> Senin para yok.
Benim para ne zaman oldu ki oğlum?
Sen hep harcıyorsun da harcarsan olmaz. Gel şuradan rushlayalım hızlı bir şekilde.
Ben cama gidiyorum. Sen ne yarram?
Kanka benim monitörüm bozuluyor amına koyayım ya.
Aa rush geliyor.
Ekrana değişik amblemler geliyor amına koyayım. Videoda bakacağım ya. Ortaya yok yeşil çizgi falan geliyor amına koyayım. Hayırdır ya. Baro vur onu. Çekil ben vurayım ben. <laughs> Ya Baro hak ettin amına koyayım ama ya.
Ananı.
Yarak yarak. İsteniyor mu? Adamın nereden çıktığı belli amına.
Ya yarak yarak dediğine bak. Kendi spreyine bak.
Yarram. Sonra elde vurdum sen öldün.
Amına kodumun. Adam seni elinde M4'ü olsa 8 kere yatırıp siktiydi ama.
<laughs> Yok tamam. Allah Allah. Benim monitör GG galiba dayı ya.
Ne oldu yine?
Ya yazılımsal mı neyle alakalı bilmiyorum ama mesela yanlış mı görüyorum bilmiyorum. Ekrana şey geliyor, yeşil ibare geliyor ama çok böyle silik yani.
Ya sikeceğim bak Emirhan, burayı ben beceremiyorum. Bir daha buraya gitmeyeceğim amına.
Sen hiçbir yere gitme zaten. Bir sikim beceremiyorsun amına koyayım. <laughs> Sana laf yetiştirirken Famas'a domaldım ama.
Her zaman yaptığım şey.
Anlamam lazım.
Yeter gari. <laughs> Gına geldi bu Deagle'dan amına koyayım. Yarım zırh çekeceğim. Para lazım ya.
Aa, Deagle sen parayı umursamıyorsun demek.
Para nedir oğlum? Gelir gider.
Aynen aynen. Gelirken iyi giderken kötü mü ya?
Aynen. <laughs> Kapıyı açtım öldüm amına soktumun çocuğu.
Yarım açmasını bilmiyorsun demek. Ben açıyorum şöyle ölmüyorum. Nereden sıkıyordu o? Anlamam lazım. Ah. Anlamam lazım. Aha niye güldü? Hile olduğumu düşünüyor. Benim silahı niye atıyorsun amcık?
Fakir silah oynamam ben. Sırf bunu yaptın diye gidip ölmek istiyorum şu an.
Niye? <laughs> Sebep belirt kardeş.
Oğlum ben oraya sızıyorum ki öyle gidiyorum. Sen bomba açıyorsun. Domalıyorsun direkt tepende.
Amına koyayım. Burada mı? Anasın ama adamı görmedim.
Tepe aşağıda kusmuş pardon.
Ya var ama yanlış infonu sikerim ya.
Her zaman yaptığım işler her zaman.
Vallahi. Her zaman yanlış infoyu kaybettiriyoruz. Anlamam lazım.
I feel an Elon Musk.
Kaçıncı elde gelmişti o ekranıma gelen şey ya? Monitörde mi yazılımsal mı? Merak.
Yazılımı sansak yayına gitmiştir herhalde.
Yani o da var. Anlamam lazım. Şuradan gelecek ikisi rushlayacak.
Tepeye geldi biri. İkisi de amına koyayım. Sen anca beni bekliyorsun oğlum ya.
Ah! Ya ne baitlemesi amına koyayım.
İki mermi sıktın, reload atıyorsun amına koyayım. Ben anlamadım ki ya.
<laughs> O reload alışkanlığı da bait sayılanmaz.
Ben de bait atayım öyle çaktırmadan.
At amına yarrak.
Tamam iki mermi sıkayım kaçayım öyle amına koyayım.
Tamam okey. <laughs> Sorun değil, hiçbir zaman bu yüzden sana bir şey dedim. Sıcak fight içi hariç bak.
Dedin bu arada video bile var.
Defense ve ya şurada 67 bölüm çektik bak, beni <laughs> siktirtmeyin şimdi. İki sıcağım.
HS'li biri.
Ya baro HS'liyi de sikeyim, sen de sik.
Ya 60 vurmuşum daha ne yapayım amına elimdeki yarrakla ya.
Adam bana kaldırdı amına koyayım ya. Adamın yüzünün yarısı. <laughs> Ben çekeceğim.
Al amına koyayım al.
Fakir o. Anlamam lazım. Senin arkanda niye demir sikici var amına?
Sikiyorum çünkü.
Oo. Demiri mi? <laughs> İkisi burada, biri çok yedi.
Yarak mı indiriyorum ya? Yarak.
O değil yani. Alttan çıkan çok yedi. Evet o bir can. Pıt ölüyor.
Amımda patladı gördün mü? Aa!
Sana bir şey diyeyim mi? Adamın orada olduğunu biliyordum.
Ne yapayım? <laughs>
<laughs> Ne yapayım yok. Ben biliyordum. Adamın reaktörün arkasında olmadığını ben biliyordum.
Yarrak amına koyayım. Kaç vurmuşsun sen? 68.
60-50 vurdum ben de. Adamın reaktörün arkasında olduğunu ben anlayacak kadar bu oyunu oynadım.
Ben oynamadım. 200 saatim var.
Yani benim bin saat <laughs> bombanın gittiği yere bak amına koyayım. Au! Ya silaha konayım derken öldüm ya. Oraya alırsın ya. Bir elde sen aldır be usta. Solunda ya. Oy ölüyordu az da adam <laughs> koşa koşa ES çaktı ya.
Nerede kardeşim?
Anlamam lazım. Drop lazım.
Yak. Smoke at cama, tamam mı? Ben tek kapıyı yakıyorum.
Drop yok. <laughs>
Drop'un amına koyayım.
Smoke atıyorum tamam mı?
Cama smoke at cama. Camdan götünü siktirmekten sıkılmadın ya.
Camdan amına koyayım. Bu ne var o ya? Uf.
Para mı? Canı kafa yedim ben git çık sen çıkar çıkmaz.
<laughs> Yemeseydi.
Camdan bu ne var o ya?
Para mı? Canı kafayı yedim ben git çık sen çıkar çıkmaz.
<laughs> Orada bulunmasaydık amına koyayım. İkidir kaybediyoruz bana ne iş.
Keleş olmama izin vermiyor.
Odaklanamıyorum. Benim uykum var. Keleşsin zaten ama.
Oo. Tek kapı geldi şimdi de canlarını s**.
Oğlum götlerinde bomba patladı amına koyayım ya. Ya para ya. <laughs> Artık silah da değil para istiyor direkt. Baro beraber yapak çıkak gidelim hadi uzatma.
Oğlum tilt oldum dur bir ya.
<laughs> Niye kardeş?
<laughs> Demek ki barodan sonra <laughs> benim canım sıkıldı oğlum.
<laughs>
Konuşamıyorum bile ama. Ne baro amına koyayım dedirttirdin ya bana.
Sinirlendim mi abi? <laughs> Savaş alanındayım. Baro sen öldün sandım ya. Burada orospu ya. <laughs> Sikeyim. Geri geri size girdim kör oldum.
<laughs> Havaya bak ya.
<laughs> Kör oldum sandım amına koyayım ya. Oo, anlamam lazım.
Smoke'layım camı ben.
Camı smoklamak işe yaradı da.
Attığı smoke'a bak ya. Camı da atamamışım zaten.
Onu ben cama atmam.
Yaptıklarımı taklit ediyorsun.
<laughs> Cam amına koyayım. Allah bunu götüne sok.
O da orada.
<laughs>
O da orada.
Bunlar bizi yine mi sandı? Gülüp gülüp duruyorlar amına. Sana kör attım, sinir oldum, adam körle kir aldı amına.
Oo. Yaptıklarımı taklit ediyorsun.
Cam amına koyayım. Allah bunu götüne sok.
O da orada. Oğlum smoke kartı kör amına koyayım.
Allah kahretsin. Ama rank atlamıyoruz.
Oğlum bunu izlememiz lazım bunu. Dur bir ne yaptım ben orada?
Ya, izleriz kardeş ya. Görüşürüz kardeş.